Arkadaşlar merhabalar, ben Yıldırım Hoca. Yıldırım Hoca YouTube kanalında her zaman olduğu gibi edebiyatın kısa yollarıyla, pratikleriyle karşınızdayım. Arkadaşlar zamanınız değerli, Yıldırım Hoca'ya kulak verin. Milli Edebiyat sanatkarları, kodumuz zayıf Hürrem. Hocam kodumuzun konumuzla alakası nedir? Arkadaşlar Milli Edebiyatın yaşandığı dönemde Osmanlı zayıf mıdır? Evet hocam zayıftır. Peki iddia ideal nedir? Osmanlı'nın o zirve dönemine, yani Kanuni'nin o en yükselişteki dönemine ulaşmaktır. Peki o dönemin ünlü sultanı kimdi? Hürrem Sultan'dı. Bak bugün zayıfız, arzu edilen dönem ise Hürrem Sultan'ın yaşadığı dönem. İkisini birleştir, zayıf Hürrem olsun. Olsun mu olsun, buyurun. Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, İbnür Refik, Ahmet sekizinci. Fuat Köprülü, bu zayıfı. Hürrem ise Halide Edip Adıvar, Ömer Seyfettin, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay, Ebubekir Hazım Tepeyran, Mehmet Emin Yurdakul. Arkadaşlarım, Milli Edebiyat Sanatkarları Zayıf Hürrem koduyla karşınızda. Lütfen bu alakalandırmayı da unutmuyoruz. Yıldırım Hoca'nın ilişkilendiren bu anahtar yollarla, kısa yolla, pratikle yöntemini unutmuyoruz. Arkadaşlar Milli Edebiyat dönemini Yıldırım Hoca YouTube kanalından daha ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Kolay gelsin.